Bozuldu gönlümün üzüm bağları.
Şunu alacağım, bu benim silahım. Bunu alacağım. Ben şimdi onlara göstereceğim. Patrona kimse yapıcı yapamaz lan, kimse.
Mı? Hiçbir şey yapmayacaksınız. Dur diyorum, konuşalım. Bekle bekle.
Bağları.
Ben şimdi size gösteririm. Köyüme girmek neymiş göreceksiniz. Lan buraya. Kaç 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 kaç.
Yok, çok oldunuz artık. Böyle olmayacak. Böyle olmayacak. Bir göreceksiniz siz şimdi. Bittiniz. Anlıyor musunuz? Bobby, bu tarafa bak.
Bu tank ne alaka?
Kendi
Belki gelmez oğlum.
He?
Huzuru buldum döndüm.
Bora, iyi misin? Bora, beni duyabiliyor musun? Durumu hiç iyi gözükmüyor. Belki ona süt içirebilirsem kendini daha iyi hisseder ve uyanır. İşte orada bir inek var. Hadi Bora, iç şunu.
Katerina? Ne oluyor lan, bunlar ne? Katerina şu an tam olarak anlamadım.
Bobby aslında Bobby değilmiş.
Nasıl yani?
Resmen bizimle oyun oynadılar ya. Kılık değiştirip bizimle oyun oynadılar köye gelip. Bir de bize saldırıyorlar.
Yani aslında bu Bobby ile o kız. Bobby, bu Bobby değil miymiş? Chris miymiş yani? Ulan Chris, siz neyin peşindesiniz lan ha? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Günaydın Boralo.
Günaydın'ı göstereceğim ben sana şimdi. Ben sana günaydın'ı göstereceğim.
Bittiniz siz. Bir daha çıkamayacaksınız bu karakoldan. Hadi hadi hızlı olun. Oraya girsinler ve bir daha çıkamasınlar ömürleri boyunca istiyorum. Anladınız mı? Hadi Koko.
Götürüyorum Katerina, merak etme, bu son yürüyüşleri olacak. Bir daha hücreden çıkıp yürüyemeyecekler. Yürü lan Chris, yürü. Kafana vururum vallahi silahla, yürü.
Geçin geçin hadi, yavaş yürümeyin. Hızlı olun. Hadi Kevin, sen de sen de giriyorsun.
Çözeyim mi Katerina ipini? Kafayı tekmeye vurdum poposuna. Sen de vur Alican.
Aferin.
Kalsınlar öyle, boş verin, hak etmiyorlar. Yani kollarının çözülmesini bile hak etmiyorlar. Orada kalacaksınız ömrünüz boyunca. Duydunuz mu beni? Kaçıncıya söylüyorum bilmiyorum ama orada kalmayı hak ediyorsunuz.
Bobby'nin yardıma ihtiyacı olduğunu biliyor musun?
Neyden bahsediyorsun ya? Ne, ne saçmalıyorsun yine? Şimdi göreceksiniz siz ama. Böyle bir dayak yemediniz hayatınız boyunca eminim. Giriyorum.
Gel bende, gel bende, gel bende, gel bende. Güzel güzel ötüyor, tamam. Çıkardım Jared abi botu, geliyor şu an. Gel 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 gel. Gel bu tarafa, gel bu tarafa, gel bende, gel bende, gel bende, gel bende, gel. Allah beni ne yapmasın ya.
Beraber gidelim.
Gidelim de. Lan Dave'in ne işi var orada kat?
Kendine gelsinler diye, yalan söylemesinler diye.
İyi yapmışsın, tamam. Bekle sen burada be. Bak gençler, artık size son bir şansım, son bir şans vereceğim, tamam mı? Ve eğer bana doğru bir şekilde cevap vermezseniz Chris, buradan sağ çıkamayacaksınız. Kapat kapıyı Koko. Koko kapıyı kapat, kapıyı kapat. Bobby şu an tam olarak nerede? Cassandra'nın yanında mı?
Evet ama tam olarak neredeler bilmiyorum.
Oğlum nasıl bilmiyorsun? Madem Cassandra'nın yanında olduğunu biliyorsun, Ka- Katani'ye bunu söylemişsin. Nerede olduğunu nasıl bilmiyorsun Kevin?
Gerçekten bilmiyoruz Boralo. Cassandra Bobby'yi esir aldı.